Arkadaşlar, parka geldik.
Merhaba.
Toybox açacağız burada. Hadi oturun kaykayınıza.
Ben bir tane açayım.
Hadi aynı toyboxları alın, bir de yavaş yavaş, tamam mı çocuklar?
Merhaba.
Oturun. Tamam, oturun. Ben vereceğim size. Kuma mı otur, taşlara mı oturacaksınız? Tamam. Oturun bakalım, parktayız. Toybox açalım. Sakız çiğne mi şimdi?
Ay buraya koy onları.
Çiğneyecek misin? Ha, bunları da buraya koyayım, evet. Bunları da aldık. Gülen suratlar. Göz kırpıyorlar. Aç bakalım masalım.
Aa. Aa bende de.
Ha, aç bakalım. Ne var sende, aç bakalım. Bir görelim neler varmış.
Sende ne var?
Sen dikkat edin bak, burada yerlere koymayın, tamam mı? Taşların arasında kaybolur.
Şey yok.
Ne çıktı?
Hem de kız.
Ne çıktı? <laughs> Bir kız anahtarlık gibi bir şey çıkmış.
Masa.
Kuzey sen de açmadın. Bekle, acele etme. Acele etme oğlum.
Açayım.
Önce onu bir aç bakalım.
Açabildim.
Açabildin mi? Dur. Aa, Kuzey'e de bir panda mı köpek mi bir şey çıkmış. Dur ben yapayım. Yavaş yavaş, tamam mı? Çok acele ediyorsunuz. Çöplerinizi de bir yere toplayın. Burada bırakamayız.
Ben de böyle bir
Bir dakika, ne çıktı?
böyle bir. Ben de de.
O ne?
O
Böyle dediğin şey ne?
kutu.
Ha bak Kuzey, sana da bu çıkmış.
Aa çok tatlı bir şey.
Çok tatlı bir şey, evet. Dur, yere atma. Kenara koyalım. Başka ne çıktı bakalım?
Ben burada bir şey var.
Ne masalım o?
Bunu açayım ben.
Ah, Kuzey'inki açıldı. Dur bekle bakalım, ne o? Ne bu? Bunu evde mi yapmamız gerekecek acaba?
Ben bunu açayım. Evet o, onlar evde.
Evet, burada olmayabilir.
E çünkü onun parçaları çok.
Evet, par- çok parçası. Şöyle yanımıza kenara koyalım.
Mesela ben bunu açayım.
Parkta toy box açıyoruz. Tabii ki çöplerimizi de toplayacağız, değil mi çocuklar?
Hı hı.
Biz çöplerimizi hiçbir zaman bırakmayız. Dur anneciğim dur, buradan değildir o.
Çünkü pis insan değilim.
Evet, çok haklısın. Kesinlikle değiliz.
Çocuklar.
Bakalım. Açılacak yeri bulalım.
Arkadaşlar. Ne yapıyoruz?
Ne çıktı?
Çöplerimizi çöpe atıyoruz.
Evet, çöplerimizi tabii ki çöpe atıyoruz.
Ya ben de saçma bir şey çıktı yine.
Ay. Eyvah, bunları nasıl açacağız? Çocuklar nasıl açacağız?
Ben açıyorum.
Zor açılıyor. Bunu düşünemedik tabii. Sakız mı çiğniyorsun Kuzey? Sakızlar da biraz büyük sanki he?
Hı hı.
<laughs> Açıyorum, açtım.
Bak.
Açtım açtım. Dur yavaş yavaş yavaş.
Bakayım ne var? Dur. <laughs> Dur acele etme. Bunlar ne? Çikolatalar. Bu ne?
Sakızımı bırakmadım.
Aa, metre.
Ya bana hiç çıkmadı.
Metre çıktı yine. Sanki daha önce de çıkmıştı metre Kuzey, değil mi? Sana ne çıktı kızım?
Ama böyle saçma bir şey çıkıyor.
<laughs> Saçma bir şey mi? Aa, kilitli falan. Bence saçma değil.
İster misin bize?
Gayet güzel.
Hı?
Ben beğendim Masal.
Ben
Hayır hayır, çok büyük sakız. O kadar sakız olmaz. Bu senin oyuncağın mı? Bak buraya niye attın? Nasıl bulacağız sonra? Masala da böyle bir şey çıkmış yine.
İster misin?
Nasıl yapılıyor bunlar bir bakalım.
Metreye bakabilir miyim?
Ablam metreye de bir baksın.
Çok evet merak ettim.
Bu ne ki?
Ben şekerimi ya.
Çocuklar biliyor musunuz bunun ne olduğunu?
Çok güzel. Bilmiyorum.
Bilmiyor musunuz?
Biz hiç görmedik onları. Bilmiyorum.
Nasıl bir şey ki bu? Tek elimle de yapamıyorum. Şurayı taksanız da baksak nasıl bir şey.
Şekerler. Ben bilmiyorum. Ha. Şekerler döküldü.
Aa, tamam.
Aldı şekerler.
Bu ne acaba? Şekerleri yerden yeme oğlum. Böyle bir şey çıkmış.
Başka hayvanları.
Anlam veremedim. Tamam, hayvanlar yer. Ne çıktı başka? Bitti mi toy boxlarınız?
Dur dur benimki bitmedi.
Ne yiyorsun? Şekeri mi? Ha?
Kardeşime bunu verdim, ben de bunu.
Ha tamam, kilitli bir şey çıkmış masala da.
Çocuklar bir dakika ben bir açayım.
Bir tane bir şey vardı bunun mavi. Kilitli. Bu ne ki?
Çocuklar yüzük.
Ne çıktı? Sana da metre çıkmış işte kızım.
Metre değil bu.
Metre. Sana da metre çıkmış. İstediğin çıktı işte. Metre istemiştin. Ne o? Metre mi? Hiç anlamadım onun ne olduğunu.
Ben biliyorum yüzük.
Yüzük mü? Hadi oradan. <laughs> Bitirdiniz mi?
Dur ben bir şey yapacağım.
Hadi çöplerimizi toplayacağız. Dövmeler de vardı bunların içinde. Ne oldu? Dövme çıkmıyor mu artık?
Hayır.
Yok değil mi daha?
Ben de düğmeyi alıp koyup babuşlar içeceğim.
Evet. Bitirdik artık toy boxlarımızı.
Ay, görüşürüz.
Şimdi çöplerimizi topluyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın deyin arkadaşlara.
Bunu ve bunu verdim. Hoşçakalın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Tabii ki.
Yeni videolarda görüşürüz.
Ah.